Merhabalar, indirim durağına hoş geldiniz. Migros marketler ve Migros sanal marketlerde 17 Nisan 2024 tarihine kadar devam edecek bayram temizliğine özel dev indirimler var. Tüm ürünlerimizi Migroskop kataloğundan sizler için derledik. Hep birlikte inceleyelim. 1,5 kilogram Alo toz deterjan renkler ve beyazlar için 69 lira 95 kuruş. Alo beyazlar ve renkler için 3 kilogram toz deterjan 122,47. 8 kilogram yine beyazlar ve renkler için toz deterjan 276 lira 85 kuruş. Alo Platinum 7 kilogram renkler için toz deterjan 290 lira 47 kuruş. Omo Active toz deterjan beyazlar için 4,5 kilo 219 lira. Omo Active Oksijen sıvı deterjan 1690 ml 129 lira 95 kuruş. Renax toz deterjan 8 kilogram 159 lira 95 kuruş fiyatı bulunmakta. Persil Power Gel deterjan çeşitleri 1690 mililitrelik şişelerinde 114 lira 50 kuruş. Renax'tan sıvı deterjan çeşitleri 2520 ml 89,95 fiyatları var. Rinso sıvı deterjan 5 litrelik bidonunda 144 lira 95 kuruş. Bingo Soft yumuşatıcı 5 litre 94 lira 95 kuruş. Yumoş yumuşatıcı çeşitleri 3 litrelik bidonlarında 89 lira 95 kuruş fiyatları bulunmakta. Domestos çamaşır suyu çeşitleri 1850 ml 59 lira 95 kuruş. Vanish Costa leke çıkarıcı çeşitleri 400 gramlık kutularında 112 lira 43 kuruş. 800 gramlık pakette olanlar ise 198 lira 68 kuruş. Domestos sıvı leke çıkarıcı tüm renkler için 1 litrelik 109,87. Omo çamaşır makinesi temizleyici 200 ml 44 lira 77 kuruş. Fiyatlardaki ufak küsuratları ben yuvarlıyorum. Just Green organik bulaşık makinesi temizleyicisi 74 lira 20 kuruş. Yine Just Green'den organik leke çıkarıcı 500 ml 65,95. Just Green organik yüzey temizleyici 1 litre 69 lira 70 kuruş. Organik aloe veralı sıvı sabun 400 ml 59,20. Organik bulaşık makinesi tableti 30'lu paket 228 lira 70 kuruş. Just Green Hindistan cevizli sıvı sabun 400 ml 59 lira 20 kuruş. Organik çamaşır temizleyici 30 yıkama 1,5 litre 188 lira 20 kuruş. Just Green organik bulaşık makinesi jeli 45 yıkama 240 lira 70 kuruş fiyatı bulunmakta. Dalan Family sıvı sabun çeşitleri 3 litrelik bidonlarda 62,90. Dalan sıvı sabun çeşitleri 5'li paketler 31 lira 45 kuruş. Hacı Şakir kalıp sabun çeşitleri 4'lü paketler 93 lira. Hacı Şakir güzellik sabunları 4'lü paketler 80 lira 45 kuruş. Palmolive sıvı el sabunu çeşitleri 300 ml 46 lira 20 kuruş. Palmolive sıvı el sabunu çeşitleri 700 mililitrelik olanlar 87 lira 57 kuruş. Pero sıvı sabun çeşitleri 3 litrelik bidonlar 57 lira 95 kuruş. Finish Ultimate 20 tablet hepsi bir arada bulaşık makinesi deterjanı 153 lira 97 kuruş. 58'li olanı 353 lira 47 kuruş. 40 tablet olanı ise 257 lira 57 kuruş. 48 tabletlik hepsi bir arada bulaşık makinesi deterjanının fiyatı ise 305 lira 87 kuruş.
85 tabletlik olan büyük boyun fiyatı ise 475 lira 97 kuruş. Finish hepsi bir arada 42 tablet bulaşık makinesi deterjanı 234,47, 65 tablet olanın fiyatı 348 lira 57 kuruş. 100 tabletlik büyük boyun fiyatı ise 517 lira 97 kuruş olacak. Pril bulaşık makinesi tuzu 2 kilogram 43 lira 37 kuruş. Pril yoğun bulaşık makine temizleyicisi 250 mililitre 76 lira 97 kuruş. Kurutma etkili parlatıcı Pril'den 750 mililitre 59 lira 47 kuruş. Cif krem yüzey temizleyici çeşitleri 1500 mililitre 47,95. Cif kremden 750 mililitrelik çeşitler 44 lira 96 kuruş. Cif ikili banyo seti 69 lira 95 kuruş. Peros sıvı bulaşık deterjanı limonlu 4 kilogram 79,95. Bingo yüzey temizleyici çeşitleri 2,5 litrelik bidonlarında 59,95. Nazar sıvı Arap sabunu çeşitleri 1 litre 42,95. Fairy sıvı bulaşık deterjanı limon kokulu ekonomik paket 2,6 litre 139,95. Fairy Platinum Plus Ultra Tablet 57'li 398 lira 97 kuruş. Fairy Platinum Plus 57'li bulaşık makinesi tableti 349 lira 97 kuruş. Platinum Plus 32'li 265 lira 97 kuruş. 22'li paketin fiyatı ise 167,97 olacak. Fairy Platinum 72 yıkama bulaşık makinesi deterjanı 423 lira 71 kuruş. 60 adet olanın fiyatı 359 lira 96 kuruş olacak. 43'lü paketin fiyatı ise 269 lira 96 kuruş. Fairy hepsi bir arada 70 yıkama bulaşık makinesi kapsülü 355 lira 69 kuruş. 50 yıkamanın fiyatı ise 283 lira 13 kuruş. 36'lı paketin fiyatı ise 218 lira 21 kuruş. Macromax Easy temizlik seti 169,95 fiyatı bulunmakta. Yine Macromax'ten Faster temizlik seti 299 lira 95 kuruş. Macromax ürünlerine devam ediyoruz. Wonder Spray Mop 299 lira 95 kuruş. Macromax çöp torbası çeşitleri küçük boy 30'lu paket 20 lira 97 kuruş. Battal boy 10'lu 59,47. Jumbo boy 10'lu paket 76 lira 97 kuruş. Küçük boy vanilya kokulu 30'lu paketin fiyatı ise 62 lira 97 kuruş. Buzdolabı poşet çeşitleri orta boy 100'lü, küçük boy 120'li, büyük boy 60'lı paketler tek fiyat 45 lira 47 kuruş. Macromax Bubble sünger 5'li paket 24 lira 95 kuruş. Streç film 100 metre ve kesme bıçağı hediyeli 99 lira 95 kuruş. Comfort sünger ikili paket 44 lira 95 kuruş indirimli fiyatı. Magico sünger ikili paket 24,95. Alüminyum folyo yine Macromax'ten 10 metre 54 lira 95 kuruş. Macromax Air Fryer pişirme kağıdı 25'li 34 lira 95 kuruş. Macromax çok amaçlı temizlik bezi üçlü paket 49 lira 95 kuruş. Macromax standart paspas 64 lira 95 kuruş. Yine Macromax'ten yeşil oluklu sünger beşli paket 29 lira 95 kuruş. Saplı ovma telinin fiyatı ise 24 lira 95 kuruş olacak. Parex mikrofiber temizlik bezi üçlü paket 54 lira 95 kuruş. Koroplast'tan buzdolabı poşet çeşitleri tek fiyat 30 lira 77 kuruş. Koroplast buzdolabı poşetleri tüm boylar 4 al 3 öde 90 lira 97 kuruş. Koroplast alüminyum folyo 15 metre 118 lira 97 kuruş. Koroplast ekstra güçlü temizlik eldiveni 54 lira 95 kuruş fiyatı bulunmakta. Clean House mikrofiber havlu paspas 76 lira 17 kuruş. Mikrofiber havlu üçlü 76 lira 17 kuruş. Clean House'tan mikrofiber cam bezi ikili 61 lira 17 kuruş. Yine Clean House marka özel kurulama havlusu 101 lira 97 kuruş fiyatı bulunmakta. Sleepy Easy Clean yer havlusu 50'li 99 lira 95 kuruş. Scotch Brite'dan dörtlü sünger çeşitleri var. 34 lira 95 kuruş. Aplex ovma teli üçlü ikili paket 68 lira 95 kuruş. Aplex sisal ve selüloz bulaşık süngeri ikili paket 61 lira 57 kuruş. Aplex oluklu sünger beşli paket 27 lira 97 kuruş. Parex Premium tüy toplayıcı rulo 109 lira 17 kuruş. Parex Trend tüy toplayıcı rulo 49 lira 67 kuruş. Parex mini tüy toplayıcı rulo 30'lu 53 lira 17 kuruş. Yedek rulo ikili paket 30'lu 42 lira 67 kuruş. Yine Parex'ten tüy toplayıcı fırsat paketi 75'li 3 adet 99 lira 95 kuruş. Parex Premium tüy toplayıcı yedeği 5 metre 30'lu 45 lira 47 kuruş. Sola X Large yüzey temizleme havlusu 80'li paket 54 lira 95 kuruş. Porçöz yağ çözücü 1 litre 44 lira 96 kuruş. Porçöz jel lavabo açıcı 1 litre 67 lira 46 kuruş. Porçöz pas ve kireç çözücü 1 litrelik 41 lira 21 kuruş. Domestos WC bloklar 5'li paketler 50 lira 67 kuruş. Domestos sıvı tuvalet temizleyici 750 mililitrelik 2 şişe 134,95. Costa halı şampuanı elde temizlik olan versiyon 850 ml 89,96. Makinede temizlik halı şampuanı ise 89 lira 96 kuruş. Costa Oxy Action halı ve döşeme leke çıkarma 500 ml 104 lira 96 kuruş. Costa Vanish koltuk leke çıkarıcı sprey 660 ml 117,71. Airwick aerosol çeşitleri 300 mililitrelik şişeler 74 lira 96 kuruş. Airwick'ten elektrikli kit oda kokusu çeşitleri 128 lira. Yumoş Jet Fresh giysi spreyi çeşitleri 126 lira 95 kuruş. Camsil çeşitleri 41 lira 21 kuruş. Pronto ahşap yüzey temizleyici 750 ml 69,95. Mr. Muscle jel lavabo açıcı 1 litre 89 lira 96 kuruş. Jel lavabo açıcı mutfak için 500 ml 71 lira 21 kuruş ve son ürünümüz Mr. Muscle granül lavabo açıcı İkili paket 52 lira 46 kuruş. Değerli izleyenler, tüm ürünlerimizi Migroskop resmi kataloğundan sizlere ulaştırdık. Lütfen kanalımıza destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu günler.